Ölüm kalım eşiğinin en çetin noktasındayız.
Vaat edilen topraklar diyerek kana buladığınız bu diyar hepinize mezar olacak.
Bize zulmedenler kızıl çamurda azap çekecek.
Savaş meydanına çıkacağız.
Şimdi sıra Kanlı Bernard'da.
Bizi sulh edecek tek şey sultanlığımı kabul etmendir.
Evvela Şam'ı, sonra da kelleni alacağım.
Ya zafer ya şehadet!
Ölümlerine geldiklerinin farkında değiller.
Sonun geldi Avram. Bu topraklarda yalnızca İslam'ın kılıcı parlar.
Avram.
Allahu Ekber!
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü TRT 1'de.